Merhaba. Gücünü eline al. Bölüm üç. Yaşamdaki kayıplarımız gibi görünenler var. Ve bu kayıplar karşısında acaba yaşama nasıl yeniden entegre olabiliriz? Yanıt mı arıyoruz? Sakin kalma ve nefese teşekkür etme. Düşünebildiklerimiz ve dillendirebildiklerimiz güzel şeyler ile belki de o güzel şeylere vesile olan kıyafetlerim, kitaplarım, özel ve özenle taşıdıklarım, bunlar için teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tadabildiğim, tadının, kokusunun, lezzetinin farkına varabildiklerim için teşekkür ediyorum. Güneşin sıcaklığını her an duyumsadığım, hissedebildiğim için teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gecemi aydınlatan aya, yıldızlara teşekkür ediyorum. Gökyüzünün derinliklerinden gelen esen o hafif meltem rüzgarları ya da sert karayel ve poyraz için teşekkür ediyorum. Bulutlara, yağmura, kara teşekkür ediyorum. Ağaçlar için teşekkür ediyorum. Onların bana sunduğu ve şu an nefesimin oluşmasına neden olan ve kolayca aldığım ve verdiğim nefeslerimin vesilesi olan o ağaçlara derin şükran duygularımı gönderiyorum ve bana sağladıkları için onlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Okyanusun görünmez şölen sofrasındaki o muhteşem etkisine teşekkür ediyorum. Baktığım toprağa, bastığım toprağa, hissettiğim toprağa, bana avuçlar dolusu yeni yaşam lezzetleri sunan toprağa teşekkür ediyorum. Ve bana verdiği sayısız nimetler için ve dostluğu için, şefkati için, verimi için teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şükrediyorum.